Kurtubi'nin tefsirini tercih edeceğim. Ve bundan bu dönem Mü'min suresini, diğer ismiyle Gafur suresini. Çünkü ben kaldığım yerden devam ediyorum. Yani okulda da aynı şeyi yapıyorum. 25 senede gelmiş olduğum yer Gafur suresi. Kendim bir şeyi bitirmeye çalışıyorum. Kur'an'ı baştan sona bitirmeyi çalışıyorum. Okumuş olduğum, gelmiş olduğum yer burası. Buradan devam edeceğiz sizlerle. Yöntemimiz şu olacak arkadaşlar. Önce kaç ayet okuyacaksak o ayetleri biz kendimiz Arapça metninden tahlil etmeye çalışacağız. Ben bunu çok önemsiyorum. Çünkü öncelikle bizim ne anladığımız önemli. Neyi anlayamadığımız önemli. Nereleri anlamamız gerektiğini fark etmemiz ve altını çizmemiz gerekiyor. Geçen dönemki arkadaşlar hatırlayacaklar. Biz ilk önce ayeti okuyoruz. Ayete bir anlam vermeye çalışıyoruz. Ayetteki gerek nahiv açısından varsa farklı anlayışlar, onların nasıl olabileceğini görmeye çalışıyoruz. Hangi kelimenin üzerine odaklanmamız gerektiğini, diğer müteradif kelimelerden farkının ne olduğunu ayırt etmeye çalışıyoruz. Bütün bunları yaparken daha metni okumuyoruz. Yani doğrudan kendimiz imali fikrediyoruz. Biz kendimiz imali fikrettikten sonra bir takım sorular oluşturuyoruz. Bu sorularımızı çözmek için metni okumaya başlıyoruz. Metni okuduğumuzda eğer sorularımıza cevap bulabiliyorsak o zaman bu kalıcı hale gelmiş oluyor. Çünkü bir sorumuza cevap bulmuş oluyoruz. Bu arada metni okurken metnin içerisinde tefsir yöntemi açısından sık sık şu soruyu soruyorum ben. Burada müfessir ne yaptı? Yani ayetin neresini açıkladı? Hangi açıdan açıkladı? Niçin böyle bir açıklamaya gitti? Ve bu açıklamayı yaparken nasıl bir yöntem izledi? Hangi delilleri kullandı? Bunları yaparak aslında ben bir klasik tefsir metni okuma becerisi ve yeteneği geliştirmeye çalışıyorum. Böylece hani bir tabir var ya, balık tutmayı öğrenmek. Dolayısıyla herhangi bir klasik metni aldığınızda, tefsir metnini kastediyorum, okuduğunuzda ayetin neresini, niçin, nasıl, nasıl bir yöntem, hangi delil ile açıkladığını görmeye çalışıyorsunuz ve böylece her metni okuyabilir hale aşağı yukarı gelmiş olmanızı ümit ediyoruz. Bu şekilde ilerlerken zaman zaman takıldığımız konuları, sorduğumuz soruları eğer müfessirde cevabını bulamamışsak başka kaynaklara müracaat ederek, bazı arkadaşlar gönüllü olarak ben araştırır bir dahaki haftaya gelirim diyorlar. Ben de çok memnun oluyorum. Böylece onlar araştırıp geliyorlar ve paylaşıyorlar. Zaman zaman İşlerken mealleri mukayese ediyoruz. Bu da bize mealler arasındaki farklılıkları ve bunların arka planlarını görmemizi sağlıyor. Hatta böylece bazı meallerin değerini de görmüş oluyoruz. Yani hangi mealler ne kadar özenle, ne kadar gayret ile çaba sarf edilerek ortaya konulmuş, hangi mealler birbirinden kopya yapmış veya rastgele yapılmış. Bunları da böylece görmüş oluyoruz. Yani ayeti iyice irdelediğimizde sadece tefsirle yetinmiyoruz. Meallere de dönüp meallere de bakıyoruz. Ben ekrandan açıyorum. Onlar üzerinde konuşuyoruz. Arkadaşlarımızın elinde mealler varsa onlar üzerinde de görüyoruz. Ve mealler özellikle kelime seçimi hususunda ne kadar başarılılar, bunları da görmüş oluyoruz ki çoğunlukla yeterince başarılı olmadığını biz şimdiye kadar müşahede ettik. Yani müteradif kelimelerdeki farklılıkların, nüansların görülmeden çevrildiğini müşahede ettik çoğunlukla. Aynı zamanda bu meal çevirilerinin birbirinin devamı ne kadardır, kim kimi taklit etmiş, nereden nereye gelmiş, bunları da görmüş oluyoruz ve acaba yapılsa buraya daha iyi meal nasıl verilebilir? Bununla ilgili gerekirse lügatlere dönüp kelimeleri tercih etmek, bulmak, bunlar üzerinde de böyle kafa yorarak bir taraftan hem anlama odaklanıyoruz, hem tefsir metodunu anlamaya çalışıyoruz, hem de elimizdeki mevcut meal birikimimizi, yani Kur'an-ı Kerim'i anlayabileceğimiz eserleri de tahlil etmiş oluyoruz. Böyle bir bilinci de oluşturmuş oluyoruz. Tabii Kurtubi'nin bir başka özelliği, geçen dönem okumuş olduğumuz Zümer suresinde zaman zaman gördük. Mesaj da içeriyor. Yani buradan çıkartabileceğimiz ibret nedir? Buradan almamız gereken ders nedir tarzında çok yoğun olmasa da zaman zaman bunlara da yer verildiğini görüyoruz. Ama biz ondan yetinmiyoruz. Çoğunlukla her derste, o derste okumuş olduğumuz ayetlerin nasıl güncellenebileceğini, günümüze nasıl aktarılabileceğini, buradan bize ders, ibret nedir veya kural, prensip nedir? Bunları da kendi aramızda konuşmaya çalışıyoruz. Böylece bir dönemi geçirdiğimizde ne kadar ayet okumuşsak bir taraftan mevcut birikimi anlamaya, bir taraftan kendimizi geliştirmeye, bir taraftan da anladıklarımızı güncellemeye çalışacağız inşallah. Benim kısaca söyleyeceklerim dersten ilgili bunlar. Bu dersten istifade edebilmek için başlangıçta söyleyeyim bunu.
Yani bir klasik metni okuyabilecek derecede bir Arapçaya sahip olmanız çok faydalı olur. Ama ben sadece dinleyeceğim, anlamaya çalışacağım diyenlere de saygımız var. Yani o hususta da herhangi bir şekilde katılmayın diyemiyorum. Kurtubi'nin Türkçe tercümesi var. Onu istifade edebilirsiniz ama benim teklifim tabii ona bakmadan kendinizin Kurtubi metnini okumaya çalışması. Kurtubi metni Arapça açısından söylüyorum. Çok zor bir metin değil, çok girift bir metin değil. Yani rahatlıkla anlaşılabilecek bir metin. Eğer bir takım kelimeleri bilmiyorsak kelimelere baktığımızda ağdalı bir metin değil, dile sahip değil, rahatlıkla okunabilecek bir metindir. Bu Kurtubi metnini okumuş olmak da bir taraftan Arapçanızı da geliştirmenize faydalı olabilir. Zaten tefsir, herhangi bir tefsiri aldığınızda, klasik bir tefsiri okuduğunuzda bugün en temel eksikliklerden bir tanesi o. Yani birçok Kur'an hakkında konuşan kişi maalesef Kur'an'ı Arapçasından şöyle veya böyle anlamını verebilecek düzeyde bir gramer veya kelime bilgisine sahip olmadığı halde Kur'an'ı anlamaya çalışabiliyor. Ama biz eğer bir klasik metinden okuyorsak arkadaşlar, klasik metni okuduğumuzda aynı zamanda tefsir kitapları bizim Kur'an kelimelerine aşina olmamızı sağlıyor ve Arapçanın gramerini en azından nahiv bilgisini yerleştirmemize vesile oluyor. Çünkü birçok tefsir kitabında özellikle Kurtubi'de de ayet ilk önce incelenirken kelimenin dizimi neden böyle dizilmiş, takdim var mı, tehir var mı, buraya hal olarak mı itibar edeceğiz, temyiz olarak mı itibar edeceğiz? Veya burada tekit nasıl yapılmış, burada hasır var mıdır, yok mudur, hazif zikir var mıdır, yok mudur? Bununla ilgili ihtilafları da veya alternatifleri de göreceğiz. Bu da bizim Arapça dil bilgisini daha kullanılabilir hale dönüştürüyor. Nitekim Osmanlı'da tefsir en son okunan, en son merhalede okunan bir derstir. Alet ilimlerinin tamamı tefsir kitaplarını okuyabilmek için edinilir. Yani bir kişi medresede sarf, nahiv, belagat, mantık, akide bunların hepsini okuduğu zaman bunları tefsir kitabında artık uygulayabilir hale gelir. Tefsir kitabında bunların uygulamasını görmüş olur. Gerçekten de öyledir. Yani tefsir metinleri bizim birçok bilgimizi geliştirir, dinamik tutar. Mesela bir hadis usulüyle ilgili rivayet merfu mudur, mevkuf mudur, maktu mudur? Bunları üzerinde durmuş olursunuz.
Veyahut belagat varsa orada teşbih mi var, istiare mi var, mecaz mı var? Bütün bunları görmüş olursunuz. Böylece aşağı yukarı Eş'arilerin, Maturidilerin veyahut da çok temel olarak söylüyorum, Ehli sünnet ile Mutezile'nin aralarındaki ihtilafları bir tefsir kitabının içerisinde rahatlıkla okuyarak görmüş olursunuz. Yani tefsir kitabı aşağı yukarı İslami ilimlerin birçoğunun içerisinde bulunması sebebiyle okuyanların o husustaki hem bilgisini canlı tutan hem de geliştiren metinlerdir deyip ben noktayı koyuyorum.